Durum saray rejiminin ve sarı muhalefetin bildiği ve anladığından daha vahimdir arkadaşlar. Yapılması gereken Türkiye Cumhuriyeti'nin aile şirketi gibi değil, tekrar devlet geleneklerine uygun şekilde yönetilmeye başlanmasıdır. Türk milleti devletini geri istemektedir. Zafer Partisi Türk milletine Türk devletini geri verecektir. Değerli basın mensupları, söz IŞİD'den açılmışken Türkiye'nin üzerinde yeterli şekilde durmadığı bir diğer hususta iki askerimiz Fethi Şahin ve Sefer Taş'ın IŞİD tarafından iki bin on altıda yakılarak öldürülmesi emrini veren Suriyeli Cemal Abdurrahman Alavi hadisesidir. Cemal Abdurrahman Alavi eylemden sonra önce Kilis'e, sonra eşi, gelinleri ve torunlarıyla Gaziantep'e yerleşmiştir. Alvi Gaziantep'te kuşçuluk yaparken bir ihbar sonucunda on beş Haziran iki bin yirmide yakalanmış, on sekiz Haziran iki bin yirmide tutuklanmıştır. Alvi hakkında hazırlanan iddianamede iki bin on üç iki bin on altı arasında IŞİD yöneticisi olarak Fethi Şahin ve Sefer Taş'ın yakılarak şehit edilmesi dahil birçok infaz eylemine imza attığı ortaya konulmuştur. Buna rağmen Alvi iki Mart iki bin yirmi birde hakkında delillerin toplanmış olması ve karartma ihtimalinin bulunmaması, sanığın ailevi ve şahsi mazereti gerekçesi gösterilerek konut terk etmeme ve yurt dışına çıkmama tedbiri konularak serbest bırakılmıştır. Mahkeme bu tedbirleri de yirmi altı Haziran'da kaldırmıştır. Şimdi değerli basın mensupları, insanın idrakı zorlanıyor. Türk askerinin yakılarak infaz emrini veren bir katil nasıl deliller toplandı ve karartma ihtimali yok, ailevi ve şahsi nedenler gerekçesiyle serbest bırakılır? Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'e soruyorum. Bu karardan haberiniz var mıydı Sayın Gül? Nasıl kabul ettiniz? Adalet Bakanlığı olarak bu karara nasıl itiraz etmediniz? İki askerimizin yakılması eyleminin emrini veren bu katilin serbest kalmasına neden itiraz etmediniz? Eğer gazeteci İsmail Saymaz bunu açıklamasaydı hala serbest olacaktı.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'a da soruyorum. İki askeriniz yakılmış. Yakma emrini veren katil Gaziantep'te ailesiyle mutlu mesut yaşıyor. Kuşçu dükkanı açıyor. Kuşçu dükkanı keyif için açılır biraz biliyorsunuz. Tamam. Gerçek bir ticaret değildir yani. Ve siz bunun hesabını sormuyorsunuz. Numan Kurtulmuş'a da soruyorum. Fehmi Şahin ve Sefer Taş'ın şehit edildiği günlerde ışid'in böyle bir eylem yaptığını yalanladınız. Buna gündeme getirmek isteyenlere saldırdınız. Türk milletinin şehitlerinin yasını tutmasını engellediniz. Utanmıyor musunuz? Ve buradan sormak istediğim son soru şu. Askerlerimizi şehit eden IŞİD çetesi içerisinde Türkiye'de bir ilden, belirli bir ilden giden kırk sekiz kişilik bir çete var. Bu kırk sekiz kişinin içinden üç kişi eylemi gerçekleştirdiler diğerlerinin desteğiyle. İkisi askerlerimizi yaktı, birisi de videoya çekti. Şimdi bunlardan Talip Akkurt bir çatışmada öldürüldü. Diğer iki hain Hasan Aydın ve Muhittin Yangöz ne oldu bilmiyoruz. Diğer kırk beş kişi ne yapıyor? Bunlar Türkiye'ye dönüp geldikleri şehre mi yerleştiler? Eğer bu katiller Türkiye'ye dönmedilerse yaşadıkları yer ya İdlib kırsalıdır ya İdlib kırsalıdır. Neden bunları bulup infaz etmiyorsunuz?